Ben evladımı tabutla gömerim diye düşünürken evladım bozulmamış ve ben kefenle defnettim evladımı. İki buçuk yıl süre içerisinde bozulmamış ve isterseniz bakabilirsiniz deniliyor ve ben onu evladımı kefenle defnettim. Vücut bütünlüğü bozulmamış. İki buçuk yıl sonra aldık kucağımıza, kabre koyduk. Yani zor bir süreç olsa bile o maneviyat bana yetti aslında. Aldım kucağıma, kabre yatırdım. Allah onun pozisyonunu bize dünyadayken gösterdi ve bizi mutlu eden yan bu. Mutluyum, şükürler olsun.
Abi Irak'ın kuzeyindeki Pençe Kilit Harekatı. Neydi bu? P K K'ya karşı mı savaş? Ha? Ha, P K K mı? Şuna bak abi ya. Gencecik adam ya.
Benim adım Ramazan Bazna, Şehit Mustafa Bazna'nın babasıyım. Aslen Çorumluyum ama doğma büyüme buralıyız. Bir yaşında, bir buçuk yaşında gelmişim buraya. Çocuklarımın hepsi burada doğdu, burada büyüdüler. doksan altı doğumlu, beşinci ayın on beşi oğlum
doksan altı abi. Ben adamdan, ben şehidimizden büyüğüm ya. dört yaş büyüğüm ben. Adam yirmi sekiz yaşında.
bu evde dünyaya geldi. Güzel bir çocukluğu vardı. Çok sessiz, sakin. Küçüklüğünden beri belliydi. Bir, birinin bir derdi olsa onun derdiyle dertlenir. Onun e, derdini gidermek için küçük bedeniyle, küçük eli, eliyle elinden geleni yapmaya çalışır. Beşiktaş fanatiği, çok koyu bir Beşiktaş fanatiği. Tam bir fanatik Beşiktaşlıydı benim oğlum. Küçüklüğünden beri de e, çocuğun bayrağı, vatana aşkı çok farklıydı bunun. Yani zaten kendisi de e, derdi ki asker olacağım ben.
Ben Döndü Bazna, Çorum'da doğdum. Daha sonra işte on sekiz yaşında buraya evlendim. Çok çok sakin bir çocuktu Mustafa'm. Çok sakin yapılıydı. Okula başladı. İlkokuluna gitti, ortaokula gitti. Liseye gitti, başladı. Lise terk. Bitiremedi lisenin hepsini. Sonra askerliğe çıktı. Askere gitti. Tekrar uzman çavuşluğa geçeyim dedi. Ta küçükten o darbede on beş yaşında mıydı ne? Böyle hemen darbe oluyormuş deyince bisikletini atladığı gibi gitti. Bağırdım peşine, oğlum gitme etme diye. Benden darbenin ne olduğunu bilmiyorum. Hayır anne durmayacağım dedi.
Seviyordu yani. Görevini de çok seviyordu.
Birliği Sakarya Birliği'ydi. üç ay sonra geri geldi gittikten sonra Sakarya Birliği'nden Siirt Birliği'ne gönderdiler. Siirt Birliği'nde de on beş yirmi günlük bir birlikte kaldı. on beş yirmi gün sonra Kuzey Irak'taki operasyona katıldı. Daha öncesinde de zaten e, yurt içinde hiç görev yapmadı. Afrin'de, İdlib'de, Elbap'ta, buradaki operasyonlarda hep o vardı. Yani hiç yurt içinde görev
Abi paralı asker miydi yoksa hani askere gidiyorsun, askerlik yapıyorsun on, yoksa paralı asker, paralı değil mi? Yani ne deniliyor buna? Bordo bereli mi? Ne ney? Yani is, o şeyini sözleşmeli er. Ha, sözleşmeli er mi deniliyor? De. Sözleşmeli er. Okey.
yapmadı. Görevine başladı. Zaten askerliğinde ben dedi kalacağım dedi ya. Ben dedi seviyorum dedi. Vatanıma dedi hizmet edebilmek için dedi. Bundan daha iyi dedi. Benim için dedi bir zemin, bir şart yok dedi yani. Ve nitekim o zamanki şartlarda da annesi ağladı, sızladı, oğlum ne yapacaksın gel. Ben de aynı şekilde oğlum. Yarın bir gün dedim şey yapma bana. Kalbimin sesini sorarsan gel. Ama yarın bir gün baba siz beni göndermediniz, benim içimde dert kaldı diyeceksen diyebilecek bir lafım yok dedim. Sen bilirsin dedim. Ben de ve öylelikle Afrin'e gitti, İdlib'e gitti. Dört yıllık bir süreci orada geçirdi. Oradan sonra da Kuzey Irak'a gitti.
Isparta'da şeyine gittik. Yemin törenine gitmiştik. Yemin törenine gittiğimizde peşimizden böyle çok garip garip baktı. Hiç unutamıyorum o bakışı. Peşimizden uzun uzun böyle baktı durdu.
İzine geldi işte diyor abisinin düğünden sonra annesi bir yandan ben bir yandan oğlum gitme ya, yeter artık yani bırak dedi, bize dediği şey şu. Baba niye öyle diyorsunuz? Burada Çanakkale'de, Sarıkamış'ta on dört on beş yaşındaki çocuklar bu vatan için, bayrak için şehit olurken benim buradan gitmemem, koskoca adam gitmemem olur mu diye diyecek bir laf bulamadım çocuğa. Gitmemem olur mu dedi. Böyle bana dedi bunlarla dedi gelmeyin dedi ya. Çok temiz bir çocuktu. Yani kalbi çok güzeldi. Allah ona yirmi altı yıllık bir ömür vermiş. Kalbinin güzelliğine, fıkratının güzelliğine göre de demiş ki Rabbim kulum sen
yirmi altı yaş abi ya.
zaten ömrün yirmi altı yıl. Ben sana bu şehadet madalyasını boynuna takayım da senin güzelliğine göre ben sana güzel bir ölüm nasip edeyim demiş Rabbim. Şükürler olsun. Biz isyan edenlerden olmadık. Allah da o isyan edenlerden etmesin bizi. Şükürler olsun Rabbimize.
<sighs> Uzman çavuş diyor abi. Uzman çavuştu o. Uzman çavuş. De. P ne demek? P. P.
Piyade.
Ha, piyade.
Evlenmeyi düşündüğü bir kız arkadaşı vardı. Daha sonrasında öğrendik ki şehit olduktan sonra kız arkadaşına yazışmaları var şu an biz, bizde. Diyor ki bak diyor sen diyor çok iyi bir insansın diyor. Ben diyor şehit olacağım diyor. O da diyor ki saçmalama diyor Mustafa diyor. Bunu diyor ki nereden bileceksin sen diyor. Ben diyor buluğ çağına girdikten sonra peylerpey haftada bir sefer en az ayda iki sefer şehit olduğumu görüyorum diyor rüyamda diyor. Bunlardan bizim şehit olmadan önce haberimiz yoktu. Kız arkadaşına yazışıyor bunları. Yani bu zaten şehit olacağını içine doğmuş. Kız da diyor ki Mustafa diyor evleniriz diyor. Çoluğa çocuğa karışırız diyor. Ben diyor seni diyor göndermem diyor. Sen diyor beni göndermem diyorsun diyor. Çoluğa çocuğa karışırım diyorsun diyor. Sen diyor bana diyor bırak diyor iki üç tane çocuk yapmayı diyor. kırk tane de çocuk yapsan diyor oralar beni bekler diyor, ben giderim diyor. Oradaki maneviyatı sen bilmiyorsun diyor. Yani benim diyor hayatımdan diyor bulunduğum diyor aşktan da diyor daha değerli şeyler var oralarda diyor. Bunları diyor yaşamayan bilmez diyor. Siz diyor burada diyor yüzeysel konuşuyorsunuz sadece diyor. Bunlar kızla yazıştıkları şeyler. Benim oğlum şehit olmadan önce haberimin olduğu bir şey değil bunlar. Diyor ki en son bak diyor sen diyor git diyor bir başkasıyla diyor tanışırsın diyor, seversin diyor, hayatını kur diyor, evlen diyor. Benim diyor aşkım da hayatım da diyor oralar diyor, bayrak diyor. Benden diyor sana hayır gelmez diyor kıza. Ben bunu okudukça hep ağladım.
Abisinin düğünü vardı. Ona geldi. Ondan sonra şeye gideceğiz, Irak'a gideceğim dedi. Buradan gidince görevimiz Irak dedi. Hazırlandı işte. Eşyalarının hepsini oraya hiçbir şey götürmeyeceğim diye. Her şeyini kaldır, doldurdu bazanın içine. İnşallah anne şehit olursam bu bayrağı da üstüme örtün dedi. Sanki yani içine doğmuş gibi yavrum. Oğlum dedim nasıl diyorsun dedim.
Oğlumun şehitliği de tam bir şehitlik diyebiliriz. Oğlum Çanakkale ruhuyla aslında kendi hayatını aşağıdaki yaralı arkadaşını kurtarmak için kendi hayatını feda ediyor. Yani feda ediyor derken bilerek değil de onu kurtarma amacı uğruna o altmış yetmiş metrelik uçuruma iniyor halatla ve onu da alıyor sırtına ve sonra halattan aşağıya düşüyorlar ikisi birlikte. Benim oğlum şöyle buradaki katmana düşüyor. Sırtındaki şehidimiz buradaki katmana düşüyor. Benim oğlum da oradan yuvarlanıyor. otuz metre aşağıdaki mağaranın giriş bölümü olan orada bir balkon gibi çıkıntıya oraya düşüyor. Gitmeyebilirdi de.
Kendi güvenli yerdeydi, dağın tepesindeydi, halatla inmeyebilirdi de. Demek ki Rabbim evlatlarımıza öyle bir içinde bulunduğu fıkratına göre öyle bir maneviyat yüklüyor ki korku, morku bunların hepsi geçiyor. Onlar bir de orada
Abi anlamadım. Nasıl şehit oldu? Halatla arkadaşını kurtarmak için inerken halat mı koptu? De. Peki arkadaşını niye kurtarıyor? Arkadaşın arkadaşının ne sıkıntısı varmış? Bir de izledim diyorsun. Abi ben bunu izlemedim. Bunun bir sürü bölümü var yarram. iki yüz bölümü var amına koyayım. Yaralı. De. O zaman çatışmalardalar, çatışmadalarmış. Çatışmadalarmış, arkadaşı yaralıymış. O da halatla arkadaşını inmeye inmiş, halat kopmuş. Okey.
zaten aynı anadan aynı babadan olmasalar bile sanki aynı anadan aynı babadan olmuş gibi bir kardeş, kardeş oluyor onlar zaten orada. Çünkü anlatıyordu böyle. Biz diyordu birbirimize emanet ediyoruz kendimizi diyordu. Yani ben öndeysem o arkamda gözüm diyordu. Ben onun önünde gözüyüm. Biz diyor böyle hareket ediyoruz diyor. Yani biz canımız birbirimize emanet diyor. Hayatımız birbirimize emanet diyor. Onlar aslında orada kardeş oluyorlar. Vatan onları orada kardeş yapıyor. O mücadele. İki buçuk yıl sonra geldi benim oğlumun naaşı. O iki buçuk yıl süre içerisinde ben rüyalarımda şöyle görüyordum. Mağara var, giriyoruz. Kapısı böyle e,
Maaş ne abi? İki buçuk yıl sonra geldi oğlumun maaşı diyor. Parası mı? Naaş. Na- naaş ne abi? Cenazesi. Ha yani vücudu, vefat etmiş vücudu. Niye iki buçuk sene sonra? İki buçuk sene boyunca neredeydi? Bulu...
Vay arkadaş.
Abi benim bildiğim kadarıyla mağaraya saklamışlar. Mağaranın etrafını da mayınlamışlar.
Aha. Abi nasıl bir iş ya?
Sürünecek gibi değil ama emekleyecek gibi bir girişten giriyoruz. İçeriye doğru genişliyor. Şöyle bir köşe var ve köşe şu şekil geliyor. Böyle biz kapıdan girmişiz. Şuraya kadar gelmişiz. Şuradaki köşeyi dönsek orada yatıyormuş. Bana küsüyor. Yani oraya kadar geldin de niye oraya gelmedin diye bana rüyamda küsüyor. Sonra bir gün abisine de anlattım ben bunu. Kanepede uzanıyorum. Uyku halinde değilim aslında. Televizyon seyrediyorum. Salonun kapısına geldi, dikiliyor. Dedim ki oğlum gelsene. Geldi yanıma yattı kanepeye. Şu şekilde böyle döndü. Bana bakıyor ama hiçbir kelamı yok. Dünya kelamı yok. Ve ben o günden beri onun rüya mı gerçek mi olduğunu hala anlayamadım. Geldi yanıma yattı ama biri kelam etmedi bana. Oğlum diyorum, o şey sonraki bir, o mağara muhabbetinden sonraki olan bir şeydi. Oğlum diyorum hala bana kızgınlığın geçmedi mi? Küstün mü bana diyorum böyle rüyamda. Ama bana hiçbir şey söylemiyor. Aradım komutanlarına söyledim. Dedim ki ben böyle böyle sıkça bir rüya görüyorum. Mağarada görüyorum. üç beş gün gördüm ben bu rüyayı. üç beş sefer. Ondan sonra benden bilgileri aldılar. Dediler ki biz sizin rüya doğrultusunda operasyondaki birliklerimizi bilgilendireceğiz. Ona göre bir çalışma yapacağız dediler. Doğruluyor. Yani aslında baktığın zaman benim rüyayı doğruluyor. Bir giriyor mağaradan. Şöyle bir kesit var. Kesitin şöyle duvarın dibinde yatıyor. Defnedilmiş orada.
Hadi be. Abi rüyasında görmüş maaşın nerede olduğunu. De. Bir de Allah yok diyorsunuz ulan ateistler. Ulan
Orada buluyorlar. Benim rüyam da hemen hemen ona yakın zaten. Allah insanın kalbine bir şeyleri düşürüyor. Ve ben bunu komutanlarıyla paylaştım.
ben ne zaman dedim lan?
Şu anda bile
Ben demedim oğlum, ben Allah var diyorum, siz Allah yok diyorsunuz. Siz onu kesiyorsunuz, editliyorsunuz. De.
onları arayıp aynı rüyanın teyidini onlardan alabilirsiniz. Yani. Onlar da hayret içerisinde kalıyorlar. Ben dedim bunu hep görüyorum bu rüyayı. Film şeridi gibi uyanıyorum, tekrar yatıyorum, kaldığım yerden devam ediyorum.
Her gün günüm şeyle geçti. Bir ümidine geçiyordu.
Aga be.
Diyordum belki şuradan kapıdan ellerinden kurtulur gelir belki diyordum. Allah'ım Allah tarafından gelse diyordum. Hayal kuruyordum hep iki sene. Öyle hayal kurdum. Allah'ım kapıdan girse yavrum. Balkona çıkıyorum bir araba geliyor diyorum. Şuradan iniverse çantasıyla diyorum. Rüya gibi olsa.
Boş mezar gidiyordum, tam orada olmadığını biliyordum, gidiyordum ama hani biliyorum orada olmadığını yani. Öylelikle işte geldi, naaşı geldi. Şimdi ümidim kesildi. Yapacak hiçbir şeyim yok. Hamdolsun diyorum. En azından hani bir mezar oldu. İçinde olduğunu biliyorum. Dua ediyorum. Gidiyorum, konuşuyorum. Oğlum iki senedir alamadınız diye diyorum. Almadınız diye küstün mü bana diyorum. Hiç rüyama gelmiyorum diyorum.
İki buçuk yıl, yani kelime olarak belki çok kısa bir
Evlat acısı ça bu hayatta en büyük acı evlat acısıdır. Evlat acısından daha kötü bir acı yok. Allah hiç kimsenin başına vermesin abi. De. Var mı abi? A- evlat acısından daha kötü bir acı var mı? Sanmıyorum o olur. Abi ben düşünüyorum Emir'in Akay'ın başına bir şey gelse. Ben psikolojikmen ben giderim, ben deliririm. Deliririm abi, ben biterim. De. Bu hayatta, bu hayatta beni bitirecek tek tek şey çocuklarım. Karı da değil. Karı ölür bir sene üzülürüm, sonra geri yeniden evlenirim. De. Şaka yapıyorum, şaka abi, şaka şaka. Hey hey hey, joking joking joking. Hey hey hey, joking man, joking man. Joking joking. De. Joking, I am only joking my friend.
süre gibi gözükebilir ama bu gibi olayların içerisinde yaşayan bir anne baba için yani bir ömür, bir asır, öyle bir durum içerisindeydik. O süreci açtık, naaşını geldi, vatan toprağına yatırdık. Bizi sevindiren bir konu var aslında. Ben kefenlenmiş defnettim oğlumu. İki buçuk yıl sonra, tabutla değil, yani iki buçuk yıl böyle bir süreç yaşadım ama evladımın vücut bütünlüğü bozulmamış.
Özür dilerim, özür dilerim abi, özür dilerim.
Bunu dünya gözüyle görerek yaşattı Rabbim bunu bana. Ve ben onu vücut bütünlüğü bozulmadan kefenle defnettim toprağa. Bulunmuş olduğumuz maneviyata göre oğlumun mahremini bozmayalım diye bakmadık ama bize bakabilirsiniz oğlunuz bütünlüğü. Bu maneviyatı gördün mü de insanın üzülesi gelmiyor. O üzüntülerin hepsi geçiyor. Geçiyor yani. Şükürler olsun Rabbime. Şükürler olsun. Hani derler ya şehitlerimiz bozulmaz,
Bu hikaye yüzde yüz doğru. İki buçuk sene naaşı bozulmadı. Benim devrem teslim aldı. O ne demek naaşı bozul? İki buçuk sene boyunca ceset, vücuduna hiçbir şey olmamış. Onu mu diyor? Ne?
Vücudu çürümemiş. Allah Allah. Sen nasıl izliyorsun? Abi ben izliyorum da dedikleri kelimeleri anlamıyorum. Maaşmış, şuymuş, anlamıyorum.
Bunu Rabbim bana dünya gözüyle gösterdi. Yaşayarak birebir gösterdi bunu bana.
Abi çok da böyle hayatı dolu dolu yaşayan, <clears throat> yakışıklı, çok da böyle şey bir insana benziyor ya. Nur yüzlü ya. De. Pislik biri değil böyle abi, böyle iyilik iyilik yapan böyle iyi bir insana benziyor ya.
Zamanı geriye almak gibi bir e, gücümüz olsa şehitler dermiş ya, dünyaya tekrar geleyim bir daha şehit olayım.
İyi kalpli aynen.
Yani böyle bir güzellikten oğlumu mahrum etmek istemezdim. Düşünsene, şehit oluyorsun, Hakk'ın huzurunda bana diyor bir daha diyor dünyaya geleyim de bir daha şehit olayım diyor. O kadar güzel bir şey yaşıyor. Bunu onlar isterken bundan benim onu mahrum etme hakkım var mı? Etmezdim herhalde mahrum. Keşke ben de öyle bir ölümden şereflendirilebilsem. Keşke. Yani bunu canı yürekten gönülden söylüyorum. Keşke ben de olabilsem şehit. Şehitliğin her türlü mertebesi vardır tabii ki de. Tabii ki bayrağımız, vatanımız, milletimiz var olsun. Devletimiz var olsun. İnanan insan için şehit olmaktan daha güzel, hayatını teslim edebileceğin, hakka yürüyebileceğin daha farklı bir yol olduğunu düşünmüyorum ben ya. Bir gün hepimiz yürüyeceğiz bu hakka. Allah ölümün hayırlısını nasip etsin.
O kadar yalvarıyorum. Allah'ım ne olur yavrum bir güzel göster rüyamda diyorum. İyi halini göster ne olur diye. Çok yalvarıyorum ama göremiyorum. Niye göremiyorsun? Çok güzel görüyorlar yeğenim falan. Sofralar kurulmuş diyor. Çok güzel diyor. Hele bir tane bir kız var. Hep diyor şehitlerimi gördüm diyor. Peygamber Efendimiz geldi diyor. Bu annelerine selam söyle şehitlerime dedi diyor. Onlar o hep görüyor rüyasında. Bir tane Konya'da diyorum işte bir kızımız var Esra diyor, o görmüş. Bundan üç ay önce görmüş. Naaşı gelmeden üç ay önce gördüm diye göndermiş bizim çocuklara. Diyor, diyorlarmış işte Mustafa bulundu, mağaradaydı diyorlar diyor. Ondan sonra gidiyorum diyor, işte Nurettin Tokyürek var şehidimiz şeyde, Erzurum'da. Ondan diyor gidiyoruz diyor. Mağara diye giriyoruz ama abla diyor, hani içerisi diyor bir giriyoruz diyor. İçerisi Kabe'ye muazzam. Namaz kılıyoruz hep beraber diyor. Ondan sonra Mustafa dedi diyor, abla işte anneme selam söyle, ben çok iyiyim.
Ben böyle bak güzel yerlerdeyim ben dedi diyor. Sonra bize üzüm ikram etti diyor. Öyle rüyasını söyledi bize işte üç ay önce. Sonra naaşı bulundu, geldi test gerçekten de. Bak Nurettin Tokyürek yavrumuz da görmüştü. O da geldi.
Gururluyum. Tabii ki mutluyum diyemeyeceğim ama gururluyum. Mutlu olamayız. Her daim bir içimizde yanan bir ateş var. Düğün oluyor, biz hüzünlüyüz. Bayram oluyor, bayramlar olmasın diyorsun.
Aga be.
Onun şehadetine zarar verecek bir kelime kullanmaktan kaçınırım ben. Yani bir baba olarak. Onun yokluğu tabii ki bizim içimizde büyük bir boşluk ama maneviyatın verdiği bir de güzellik var, bir gurur var, bir şereflendirme var. O madalyonu o boynuna taktı, şehitlik madalyonunu gitti ama bizim de boynumuza taktı. Bir şehit babası olarak, bir şehit annesi olarak bizim de boynumuza taktı aslında. Biraz daha bakış açımızı açtı diyelim biz buna. Yani hayatı daha objektif, daha farklı görmemizi sağladı bizim. Ben şimdi hayata daha farklı bakıyorum. Daha bir farklı bir e, gözle bakıyorum. Çok şeyleri değiştirdi bende. Biliyorsun ki oğlun şehit olmuş, vatan toprağına yerleştirmiş. Senin bu saatten sonra yapabileceğin tek bir şey var. Dua etmek, hayrını hasenatını yapmak, yetim evladımızı, şunumuzu bunumuzu ihtiyacı olan insanları gönlüne hitap ederek, üzmeden yardımlarını yapmak. Ne zaman böyle içim ruhum sıkılsa, darlansa mesela derim ki ya senin oğlun Rabbim ne güzel gösterdi sana bak. Senin oğlun iyi yerde. Bunu dünya gözüyle de gördün. Darlanma derim, zikir çekerim, kelime-i şehadet getiririm. Kendi kendime okurum. Böyle ruhumu rahatlatma yoluna girerim. Yani
Çok acı ama çok da gururlu. Hani bir tane evlat veriyorsun, tamam o acı benden ölene kadar gidecek. Ama bin tane anne diyen oldu yani. Hepsi hani Allah razı olsunlar, çok saygı gösteriyorlar, ziyaretine geliyorlar, sana değer veriyorlar. Anneler günü olsun, normal özel günlerde olsun. Hepsi annem annem diye yani üniversite öğrencilerinden hiç tanımadığım yani senin evlatların oluyor anne diyorlar. Acı ama gururlu, gururu da var yani.
kütüphane yaptık işte. Oğlumun ismini verdik. Oraya gidiyoruz. Çocuklarımız şehitliğin ne demek olduğunu, ne uğruna hayatını feda ettiğini, kaybetti demek bana biraz ağır geldiği için onu söylemek istemiyorum. Hayatın ne uğruna feda ettiğini, bu bayrağın sancağın ne demek olduğunu, geçmişten bu yana nice şehitlerimiz, atalarımız ne mücadeleler vermiş, hayatlarını bu topraklara akıtmış, kanlarını akıtmış, bedenlerini yatırmış bu topraklara. Şu toprağın üzerinde rahatça, özgürce gezebiliyorsak, rahatça akşam olup da uyuyabiliyorsak, bunların bir bedelinin, bedel ödeyenlerinin olduğunu, uyuyaklarını bu topraklara
İyi dinleyin.
akıtmış, kanlarını akıtmış, bedenlerini yatırmış bu topraklara. Şu toprağın üzerinde rahatça, özgürce gezebiliyorsak, rahatça akşam olup da uyuyabiliyorsak, bunların bir bedelinin, bedel ödeyenlerinin olduğunu bilmelerini sağlamaya çalışıyoruz orada çocuklarımıza, küçüklerimize. Onların yüz tane çocuğumuzun içerisinden iki tanesini dahi kazansak bizim için büyük bir zaferdir o. Vatan demek sadece coğrafya değil, harita üzerine baktığın zaman çizilen yer değil, ne bedeller ödendiğini, bu bedellerin nereye geldiğini ve bugün bu şekilde yaşıyorsak bu bedeller sayesinde yaşadığımızı ve ayağımızı bastığımız her toprakta emin ol bir damla da olsa kan olduğunu, bunun farkındalığını yaşatmaya çalışıyoruz çoluğumuza, çocuğumuza.
Ama Türkiye'deki halk ve Türkiye'deki insanlar hepsini bunun farkında zaten. Türk insanları kadar vatanını savunan bir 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 ülke yok. De. Yani söz konusu vatan, söz konusu toprak oldu mu bütün Türkler annesinin gözyaşını bile görmez. De. Ha yeni nesil değil, yeni Z kuşağı yarrak gibi. Yeni Z kuşağı amdan bahsedeceksin. Götten bahsedeceksin. Yarrak, meme, hoptirik, biptirik. De. De. Ben ben X kuşağından bahsediyorum. De. De.
Atasını bilmeyen bir toplum yok olmaya mahkum bir toplumdur. Maalesef günümüzde farklı tarafa doğru soyutlanarak giden bir nesil var. Bunun önüne geçmemiz lazım. Onu nasıl geçeceğiz?
Abi bir test yaptım hele chatta kaç tane Z kuşağı var diye. Chat'ın hepsi Z kuşağıymış.
Gencimizle, çoluğumuzla, çocuğumuzla ilgilenmezsek, yetiştirmezsek, o maneviyatı vermezsek ne bekliyoruz ileriki zamanda? Kabrimizin başına gelecek bir Fatiha okuyacak nesil mi bekliyorsun? Mümkün değil. Bunları vereceksin ki bu beklentilerin olacak. Vatan sağ olsun diyorum. Devletimiz bakidir. Bizim devletimiz güçlü bir devlettir. Kim ne derse desin. En yakinen şahit olanlardan birisi de benim. Ağız olan her türlü her şeyi konuşuyor. Ama devletimiz güçlü bir devlet. Boş bir devletimiz yok bizim. Vatan sağ olsun.
Allah rahmet eylesin abi ya.